3 yüzü boyalı olan küplerin boyalı üzerinde 1, 2, 3 yazıyor. 3 yüzü boyalı olanlar şurası bak. 1, 2, burası 300 oluyor. Şu köşede de aynı şey bak. 1, burası ön taraftan görünen 1, 2, bir de yan taraf var 3. Aynı şeyle burada da bak 1, bir alt taraf var bir de yan taraf var 3. O zaman köşelerde ne oluyor? 300 oluyor. Bunlara 1, 2, 3 yazılıyor. Sonra sadece 200'ü boyalı olanlar. Sadece 200'ü boyalı olanlar şurası yan taraf. Şurası ve şurası bak 1, 200 oluyor. Aynı şekilde şu köşede de bak. Şurası bir 100, bir de yan taraf var 200. Yani toplam bu şekilde 4 tane oluyor. Son olarak da numaralandırılmış küpler bir kutuya atılıyor ve rastgele bir küp çekiliyor. Buna göre çekilen küpün üzerine 4'ten küçük bir sayı. 4'ten küçük dediği yani 300'lü olanlar, 300'ü boyanmış olanlardan bahsediyor. Burası 1 metre yani 100 santim. Şurası 0 tam %25 metre. 100'e çarparsa 25 santim. Burası da 0 tam onda 2 100'e çarparsa 20 santim olmuş olur. Burada aşağıda ölçü verilen dikdörtgen prizma şeklindeki tahtanın tüm yüzleri beyaza boyanıyor. Burada ne yapılıyor? En büyük tam sayı küp şeklinde parçaya ayrılıyor. O zaman küp şeklinde parça bölüyorsak tüm kenarlar eşit olması gerekiyor. O zaman 100, 25 ve 20 ne olması lazım? En büyük ortak böleni kimdir? 5. Demek ki küpün bir kenarı ne oluyor? 5 santim olmuş oluyor. 5 santim oluyorsa şurası 5 santim. Buradan bir tane 5 santim keseceğiz. Küp şeklinde keseceğiz. O zaman buradan bir küp çıkar. Buradan 1, 2, 3, 4 tane keser. 4 tane çıkar. 1, 2, 3, 4. Aynı şekilde arka taraftan 4 tane çıkar. 8 tane. 8 tane 3 yüzü olan. Bunların hangi sayılar yazılıyor? 1, 2 ve 3 sayıları yazılıyor. Sonra devam edelim. 2 yüzü yazılı olanlar. Buradan 5 santim kesmiştik. Buradan da 5 santim kestik. Yani 10 santim kestik. Toplam 100 santim. %10 çıkar kaldı kaç? 90. O zaman 90'ı 5'e böldük ne oldu? 18. Şurada 18 tane küp çıkar. Buradan da 18. 4 tane olduğu için 4 çarpı 18 72 tane küp de buradan çıkar. Sonra şurası 20 santimdi. 5 santim 5 santim kesmiştik, kaldı 10 santim. O zaman 10'u 5'e bölecek olursa 2 tane küp buradan çıkar. 2 buradan, 2 buradan, 4. 2, 4 arkadan 8 tane de buradan çıkmış olur. Sonra bir de şurası bakalım. Burası 25 santim. 5 buradan, 5 buradan kesmiştik, kaldı 15 santim. 25'ten 10 çıkarsa kaldı 15. 15'i 5'e bölsek ne olur? 3 olur. Buradan 3, buradan 3 ve arkadan da aynı şekilde 3, 3 çıkar olur. 4 tane 3, 12 de buradan. Toplam kaç küpümüz olmuş olur? 72, 8 daha 80, 88, 100 tane küp oluşmuş olur. 100 küp. Peki ne diyordu? 4'ten küçük yani 4'ten küçük üzerine 1, 2, 3 yazılı olanlar. O da neydi? 3 yüzü boyalı olan. 3 yüzü boyalı olan kaç tane vardı? 8 tane. 8 bölü 100. 4'e böl 2, 4'e böl 25. O zaman cevabımız olacak Bursa şıkkı olmuş olacak.